Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Set kapışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, set kapışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Atacağım oğlum seni aşağı.
<laughs> Ben seni atacağım oğlum. <laughs> Anılcan'la birlikte arkadaşlar, geçen bölümün altına herkes Anılcan abi de çek. Anılcan abi nerede? Anılcan abi öldü mü? Hayır. Anılcan öldü mü?
Öldüm.
Vallahi mi lan?
Ha bak.
Bakayım.
Ölmüş.
Tek parçasına. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Set kapışmalarını yorumlarınıza göre yapıyorum. Ee, saman set ve kitaplık setle bugün kapışacağız arkadaşlar. Ama şu an itibariyle lütfen K'cı olduğunuzu gösterin ve videoyu bakın ciddi diyorum. Çok ciddiyim. Hemen like tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü mutlu oluyoruz. Yani.
Ha.
Evet. Ha efendim kanka.
dokuz bin like. yirmi dokuz bin.
Kaç?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz bin. Evet, bir milyondan yirmi dokuz bine düşebildik.
yirmi dokuz.
Arkadaşlar fırlatıcı ile ilgili şeyler diyorsunuz. Abi yok işte o şey yapıyor, kafasına göre atıyor falan filan. Ama en son koyduğunu atıyor.
Ha.
İsyan eden var. Ben de bakın buraya sandık da koydum. Sandığın içinde ben mesela atıyorum bu sandıkta işte atıyorum X var, bu sandıkta Y var. Yani hangisi çıkarsa o set onun oluyor veya buradan tıklayacak. Bunda gelen kişi
Kanka üç tane tıklayayım. Hangisi gelirse en fazla sen ol.
tamam tamam tamam. Benim mi olsun?
Ha sen olsun.
Tamam bas. Saman.
Saman. Bir daha saman.
Saman tamam.
Bir daha saman.
Tamam saman. Sabah <laughs> bayağı bir sabah çıktı. Buradan mesela sandıklardan bir tanesini seç.
Ama bak rastgele almış kanka. İçine girersen bakarsan.
Aynen öyle. Evet, aynen. Aa, aynen aynen rakamlar farklıydı. Şimdi bir saniye. E, sen buradan bir tane sandık seçsen hangisini seçerdin?
Kanka valla bunu seçeyim ya. Bu.
Ha, burada da kitaplık vardı.
Ne var içinde?
Tamam o zaman yine kitaplık senin oluyordu.
Tamam aynen.
Samanı ben giydim kanka.
Ay yemek alıyoruz mu buradan? Bak aldım.
Evet onları al. E, samanları bırak şöyle.
Üstüne mi giyiyor?
Ben kırmızıya gidiyorum. Aynen üstüne giy.
Tamam.
E, üç beş dakika kasılma hakkım var kanka.
Tamam ben de.
Fırının içinde bu arada kırık taş var. Ee, kırık taş olmadığı için oradan alabiliyorsun. Ha, aynen spawn point buraya çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz yerinizde mi? Tatil nasıl gidiyor ya? iki ayı devirdik yani. Yani bitti iki ay. Yani bu hakkında ne...
Allah kanka aynen ya.
Yani nasıl geç? Benim galiba bu yaz en böyle şey kötü geçen yazım oldu ya. Ciddi diyorum. Böyle yani farkındaysan biz birlikte takılamıyoruz.
Evet evet.
Yani e, bu yaz böyle bir şey oldu. Biz normalde ama hep senin suçun Anılcan.
Ya ne, niye benim suçum oluyor? Allah Allah.
Yani C S G O oynardık geçen yaz sabahlara kadar. O, oynayalım diyorum sana, yok diyorsunuz.
Yani. Ya yok C S G O'dan ben bıktım kanka açıkçası ya.
Bak işte bak, aynen bak ya, bu cevap veriyor.
Ben oynamıyorum.
Ben oynamak istiyorum, adam oynamıyor. Ondan sonra tek başıma silah yarışı giriyorum. <laughs> Tek başıma takılıyorum C S G O'da. Şimdi ama iki üç iki aydır P U B G'yi satın alacağız. E, hala satın <laughs> para.
Aynen bir paramız olsa da
<laughs> Bahanemiz de ya abi ya para yok ya şaka, para yok muhabbeti değil de zaman yok abi. Yani zaman bulamıyorsun ki, öyle bir sıkıntı oluyor. Çünkü ben oturmuyorum durduğum yerde.
Hani bir oyun girsek yani on beş dakika sonra çıkıyoruz o kadar.
Bir şey aynen. G T A beş kaç kere oynamak istedik ama bir ara bayağı bir oynadık Burak sen ben hani e, hatta burada video çektiğimiz zaman o zaman biraz G T A beşe bayağı bir sarmıştık arkadaşlar.
Aynen.
Ama şimdi ya ben deli gibi video izliyorum, yayınlar izliyorum, işte bu P U B G yayınları olsun vesaire.
Aynen.
Yani P U B G iyi oluyor yani herkesten de izliyorum. Yani Twitch'te gördüklerimden izliyorum. YouTube'da da işte izliyorum. YouTube'da Burak'ınkiler çok zevkli oluyor. İşte Burak'ınkileri izliyorum falan filan.
Evet.
Yani Burak oyunda her zaman tabii ki de kanka.
P U B G de güzel oyun ya kanka.
Kesinlikle. Siz oynuyor musunuz gençler? Yorumları ateşleyin bakayım P U B G'yi. Ya kanka şey neydi onun adı?
İsterseniz videosunu bile çekebiliriz yani belki bilmiyorum.
Sen ilk önce kanalına bir video çek.
Yayın bile olabilir. <laughs> Yayın bile.
Sen ilk önce kana sen bir kanalına video çek. Sen ondan sonra söz. John John da geldin mi tatil köyüne?
Yo hala gelemedim kanka.
Hala gelemedim. Biz döneceğiz.
Tatil bitecek. Bak tatil bitecek ben hala <laughs> geleceğim.
Anılcan buradan bir söz vermeni istiyorum senden izleyicilerimize. Ne zaman video atacaksın?
Kanka pazartesi başlayacağım büyük ihtimalle. Tam pazartesi.
Hangi pazartesi? Tarih de ver. Şimdi o pazartesi dersen pazartesi ya.
<laughs> Ya kardeşim niye öyle diyorsun?
<laughs> Ona inanmıyorum kanka.
Temmuz'un sonunda işte.
Temmuz'un sonunda. O zaman otuz biri oluyor galiba. Evet otuz biri oluyor. otuz birinde e, video gelecek. Gelmezse gidin en son videosunu deli gibi dislike atın. Ama gelmezse. Bana ne kanka, ben de istiyorum video atmanı.
Gelirse de like atın bakın ama arkadaşlar.
Gelirse de hayvan gibi like atıyoruz.
Yani.
Tamam mı? Düzenle. Haftada bak üç video at, ona bile razıyım. Yeter ki at. Ne kadar iyi bir arkadaşım ya.
<chuckles>
Allah kahretmesin. <laughs> Kendimi de öven bir arkadaşım. Şöyle. Bitti mi işin kanka?
Kanka odun alacağım o kadar.
Hala almadın mı lan?
Yok alamadım. Çok yavaş yapıyorum ya.
Kanka senle de bir tane modlu seriye başlayalım. Yani modlular çok izlenmiyor ama biz mesela Rod- Rodinya ile Hypotermia'ya başladık. Çok keyif aldım.
Evet gördüm. Çok da güzel bir seri yani.
Çok da güzel. O kadar keyif aldım ki. Büyük ihtimal çoğunuzun ilgisini çekmiyor modlular. Yani çoğunuzun demeyeyim. Yani mesela bu video iki yüz elli bin bir günde izleniyorsa o mesela bir günde yüz elli bini zor görüyor. Ama ben zevk aldım ve seven de kitle de var.
Ama hani bir yere kadar işte kanka. Standart Minecraft da bir yere kadar işte.
Aynen öyle ama çok zevkli kanka ya. Sana anlatamam. Ben bu kadar keyif aldığımı hatırlamıyorum ya.
Bir biraz şeyde düzeldi.
Yani.
Bu komut bloğu gelince birazcık düzeldi oyun sanki. Hani böyle şeyden çıktı.
Ya ben her halde seviyorum kanka ya. Kimse ne derse desin. Yani senin burada bir şey demene bir şey demiyorum.
Yo yo harita yapımcıları falan iyi.
Ama ha evet çok haklısın. Yani harika haritalar çıkmaya başladı.
Evet.
Mükemmel. Mesela bizim en son oynadığımız parkur haritası. Tek geçerim onu bu alemde yani.
Siz de tek geçersiniz.
Herhalde bu kadar odun yeter ya.
Tamam o zaman hadi gidelim kanka.
Tamam. Nereden gidiyorsan şuraya tıklıyorsun.
Tıkla. bir, iki, üç. Kanka istediğin gibi saldırabilirsin. Ee, istediğini yapabilirsin.
Kapatıyoruz bu şeyleri. İstediğimi. Tamam.
İstersen e, e, kırabilirsin. Sonra oyunu ben kazanabilirim yani. Çok istiyorsan.
<laughs>
Yani yeter ki yap kankam yani.
E, değil mi kanka ya?
E, istediğin gibi de yol yapabilirsin.
Ha, yukarı çıkmak var mı fazla?
Ya şimdi gök göke kadar çıkma da yani bir beş altı blok çık kanka yani. E, yani insaflı o.
Çok fazla değil. Tamam anladım kanka. Aa, ben bir şey unutmuşum yalnız ha.
Kazma mı?
Kılıç unuttum kanka.
Kanka yani sen yani bu yaşta bu
Bak daha crafting yeni yapıyorum. <laughs>
ciddi misin?
Evet.
Bu arada kanka gençler biz seti giydik ama hiç göstermedim ki size.
Neyse. Sen yap.
Saman oldu. Gençler bu setlerde özellikler var. Mesela bunu az önce Anılcan keşfetti. Tüy düşüşü gibi düşüyorsunuz böyle yavaş. Videoya girmeden önce T N T seti denedim.
Kanka seni bir atayım mı? Deneyeyim. <laughs>
<laughs> Bakın videoya girmeden önce haritayı hazırladım. Ben sanıyorum ki setler sadece görüntüde bak. Kaktüs geçen...
Kanka nereye gidiyorsun?
Kanka anlamıyor musun nasıl yol yaptığımı?
Yapma ya. Dur bakayım.
Turan taktiği yapacağım sana.
<laughs> Ya uzun zamandır da Minecraft oynamıyorum böyle.
Ya utan. Oo, derere.
Lan nasıl yapamadım ben seni?
Ben sana vurdum, farkında mısın?
Evet. Aa, item. Kanka.
Allah da ast.
<laughs> Ya çok çok vuruyorsun ya. Aa ben vurdum.
Aa, çok vuruyorsun dedin de gittin sen beni öldürdün, farkında mısın kardeşim?
Ben
<laughs> Aa, o nasıl bir düşüştü lan?
<laughs>
Anılcan Minecraft. Anılcan nasıl düştü? Al
Anılcan sonradan Minecraft oynamaya başlayınca.
Anılcan are you ciddi kanka? Oh my god.
Kanka düz yolda gidemiyorum ya. Şuna bak.
Of. Bye bye Anılcan.
Aa ben bunu unuttum ya. bir sekizde oynamıyoruz ki biz.
Kankacığım bir sekizde oyunu oynama bana ne yani? Ben ne yapabilirim? Kardeşim.
Kardeşim sen neredesin?
Kırıyı bak bitiriyorum.
Neredesin lan?
Bak biti... Allah.
Bitirdin mi? <laughs> Bitiremedim.
Tam bitiriyordu iyi. Bir şey diyeyim mi sana? Tam bitiyordu ya.
Şans kanka işte. Bunlar hep şans.
Biraz kendimi hatta bilekten geri tuttum ki görme diye.
Görmedim, sonradan fark ettim saman olduğunu.
Sen bana laf mı ediyorsun ha? Ha?
Evet. Evet.
Sen bana saman mı? Allah.
Kanka ben burada taktik biliyorum. <laughs>
Nasıl bir taktik kanka?
Kanka bir taktik işte.
Nasıl bir taktik kanka?
Oğlum sen benim base'de misin lan?
<laughs> Sen kime şey, sen kime şekil yapıyorsun lan?
Ya. Yapma ya.
Kime oğlum? Şeklin kime? Alırım anahtarını Mike. Hey gidi Cem Yılmaz.
F beşten de bana bakıyormuş. <laughs> Ah!
Kardeşim sana bir taktik vereyim mi? Bak böyle korumalı yol diye bir şey var.
Versene.
Bilir misin onu? Korumalı yol yap. Senin için ee...
Bilmiyorum.
Allah.
O tek yedi lan.
Çünkü yarım kalbim vardı.
Aa. Ben bir daha unutmuşum kanka, biliyor musun?
Anılcancığım
Balta unutmuşum ben.
sen artık kendini ee,
<laughs>
Anılcancığım videoda Allah kahretmesin.
Kardeşim.
Kardeşim senin için koruma yolu yapıyorduk. Seni öldürmek istiyordum. Atmak istemiyordum.
Kardeşim.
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 Ne haber?
Brother.
<laughs> Ne?
Kırdın mı lan?
Ne yapıyorsun?
Kardeşim blok sesleri geliyor bir yerlerden ama pek güvenemiyorum sana.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ya git git.
<laughs> Senin köyün...
Git lan. Git lan. Hayır, hayır, hayır. Ya! Hayır düştüm.
<laughs>
Ya be. Oğlum tam ölürken düştüm ha. Vallahi tam ölürken düştüm kanka.
Harry Potter'da şey vardı ya, Switch ölürken kapanırken açılırım. <laughs> Aynı onun gibi oldu.
<laughs> Aa yapma bunu.
Ay,
Yapma bunu. Kanka yalnız senin set çok güçsüz ha.
seninki de güçsüz. Oğlum saman yani, izin ver de güçsüz olsun. Sen kitap gibi bir adamsın kardeşim.
Benimki de. <laughs> Çok kitap okumuşum kanka ondan.
Aa, en son okuduğun kitap Ali, <laughs> Ali Atabak'tan sonra hangisi kanka?
Kanka bilmiyorum vallahi.
<laughs> Ondan sonrası yok ki çünkü.
<laughs> Hadi ata bak.
Anılcan kitaba bakma. <laughs> Beni tek yedi.
Abi bir canım vardı ya. Bir tane canım vardı.
O da benim oldu kardeşim.
Kanka o kadar da korunmaçlı yapma ya.
Korumaçlı yapmıyorum ki.
Yeter ya. Yeter ya.
<laughs> Ne oldu kardeşim?
Ya ata bak. Ah be. Bir de spam yapamıyorum ya kılıca.
Kanka yavaş yavaş vurursan.
Sıkıntı. Ha, yoldasın ha.
Oo! <laughs> Düştün mü? Ciddi olamazsın.
Allah çarpsın düştüm.
Çarpılacaksın zaten.
Bu, bu haritada niye geç ölüyoruz?
Kanka geç ölmüyorsun ki.
Neredesin? Neredesin? Neredesin lan? Ya benim baltam yok ya.
Neredesin? Neredesin? Ya! Ya! Oğlum vururum lan seni.
<laughs> Korktun mu lan?
Kırmıştım. Kırmıştım ya.
<laughs>
Korktum. Oğlum o nasıl bir şeydi ya?
Kanka o da Anılcan taktiği.
Ya ciddi diyorum, kırmıştım ya.
Ya işte Anılcan taktiği böyle gençler. Yani anlatabiliyor muyum? Buraka.
Oğlum senin hani baltan yoktu lan?
<laughs> Yeni yaptım. Allah çarpsın yeni yaptım. Yeni yaptım. Ya hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ya hayır.
Ne yapıyorsun?
Ya Anılcan çık şuradan.
Ne yapıyorsun? Senin setin biraz kırıldı kanka yalnız ha.
Anılcan. Aa, setimden eser kalmamış ki oğlum.
Benim de kırılmak üzere.
Dur. Dur, onları yenileriz. Sorun yok.
Sen niye oradan yol yapıyorsun ya? Yapma oradan yol. Benim setim komple gitti galiba.
Kıran kazanır, tamam mı?
Kıran mı kazanıyor?
Çünkü bu aynen öyle olsun. Uzadı bayağı video.
Okey, okey. <laughs> Üç taneye gerek kalmadı desen. <laughs>
Gerek kalmadı.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yapma ya.
Ya.
Lan ben...
Sen de mi düştün?
<laughs> Eyvallah ben de düştüm.
<laughs> Allah seni olacak.
Kanka benim space fazla basıyor galiba.
<laughs>
Benim otomatik zıplama mı açık lan yoksa?
Auto jump. Bir onunla gelen en kötü özellik bence.
Aa setin komple gitti kanka.
Oha. O zaman bir dakika arkadaşlar. Kanka e, geçen setlerimizi yeniledik hemen. Çünkü oyun bayağı bir uzadı.
Aynen.
Kardeşim dayanmıyor.
Dayanmıyor setler. Set dayanmıyor ya. Bu Obsidian savaşlarının da şeyi böyle.
Sama... Oo. Kanka bu obsiden değil.
Kanka rekt attım.
Bu Buraka savaşları, rica ediyorum.
Ya düştüm.
Ops. Ya oğlum sen daha düz yolda yürüyemiyorsun. Are you ciddi?
<laughs> Ne oldu? <laughs> Niye bakıyorsun?
Pek güvenemedi. Düştün dedin ama.
<laughs> Aşağıda yazmadı değil mi?
Hayır.
Tamam.
Neredesin ya?
Sana ne? Burak
Neredesin ya?
kır.
Lan kırılıyor mu harbiden?
<laughs>
Neredesin?
Ya hayır. Hayır. Allah can can çok az kaldı ya.
Oğlum kırıl sen kırılıyormuş gibiydi o.
Kanka yok yok kırılmıyor. <laughs> Saklanmıştım la.
Ciddi misin?
<laughs>
Hadi be, can yoktu.
Kanka biliyorum can olmadığını.
Of.
Ya ama.
Bye bye gülüm.
Ama Burak'a.
Bye bye.
Oğlum bunu niye çok yüksekten yapmışlar ya? Öl öl, öl bitmiyor. Burak'a ne yapıyorsun? Burak'a. Oo renk attı. Lanet olsun.
İstersek rek de atarız, mek de atarız kardeşim. <laughs> Ben kendim düşerim, sen beni atamazsın.
<laughs> Sen niye kendini düşürdün orada la?
Sen beni öldüremezsin diye. <laughs>
Ya. <laughs> İşte bozuntuya vermiyor. Kendi altımı yanlışlıkla kırdım demiyor da.
Yo bilerekten.
Ya yürü git.
Yo bilerekten.
Hayır yürü git.
Ne yapıyorsun lan?
Of olmadı be.
Kanka her şeyin bir olacağı vardır, bir de olmayacağı vardır.
Olmadı demek ki kardeşim. Va Oo var ya, setinden gözükmüyordun ha. Hiç hareket etmeseydin göremezdim seni.
Harbi mi lan?
Çok ciddi diyorum.
Ulan ya, ulan ya.
Orada hareket etmeseydin görmezdim seni.
Cannas.
Whoop! <laughs> Gördün mü? üç yüz altmış yapmaya çalıştım ama olmadı.
<laughs> Kanka çok komiksin.
Rakın kok gibiyim. He baba nasıl sevindi değil mi? Buğra sevindi bu.
Ehe, Burak'a gidiyor. <laughs> Ya hayır.
Ya <laughs> oğlum nasıl?
Hayır. Ya ne güzel oradan döne döne oyalayacaktım seni.
Oyalasan ne olur ki?
Video uzuyor.
<laughs> Ya uzama.
<laughs>
Uzaması benim için sorun değil. Çünkü bu oyunun savaşı ben kazanırım. Lan bir şey kırıldı.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu, bu setler efsane ya.
Yine kırıldı ya. Benim kafam kırıldı oğlum. Kafama az yavaş vur ya.
Kanka <laughs> ne yapayım?
Kafama yavaş vur ya.
<laughs> Ne yapayım? Kırılıyor.
Bundan sonra kırılınca daha değiştirmek yok kanka.
Tamam.
Dur ya olsun ya veya dur. Çünkü yanımda yedek...
Olsun.
Derere. Re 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 re. Re re. Re re re.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun?
Re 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 re.
Burak'a?
Derere.
Kırdım. <laughs> Sen ne yapıyordun?
Kankacığım şaka yaptın, kırmadın tabii ki de.
Nasıl ya?
Oğlum ben seninkini kırdım diye sen iki saatten beri kırık olduğunu farkında değil misin? Gittim onu kırdım oraya koydum. Video sen bir izle.
Yo.
Sen bir video izle, seni nasıl trolledi?
Harbi mi lan?
Seni nasıl bir trolledi? Ben seni videonun başında kırdım koydum onu oraya. Sen videoyu cidden aç izle. <laughs> Bu saate kadar inandın mı?
Kanka ne bileyim.
Ben oyunun başında kırdım seni. Sonra burada şey yaptım. Hani böyle kandırdım diye hareket yaptım. Bak bakayım bana. Bak bak. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Ya nasıl?
Oğlum kırıldın koydum ben onu oraya geri.
Yalan söyleme.
Oğlum videoyu izlersin.
Ulan Burak'a. Ulan Burak'a.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ekranda olan set kapışmalarını izlemeyi unutmayın.
Bir de beni oyalıyormuş ya.
Ya benim orada amacım oyalamak değil de aşağıdan sen kırarken seni böyle aşağı düşürmekti fikrim. Orada kırdığın şeyi onu yapacaktım ama yapamadık ama neyse. Olsun yani biz seni trolledik. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.